Herkese merhaba. Bugün sizlerle dikkat ve konsantrasyon çalışması yapacağız. Peki nasıl mı yapacağız? Çalışmaya geçmeden önce sizlere malzemelerimi göstermek istiyorum. Keçeli kalemim, piritim, makasım, bardaklarım ve dört farklı renkte kartonum. Ben bu çalışmayı bir kapak üzerine yaptım. Sizler de bir dairenin üzerine, köpük tabağın üzerine veya karenin üzerine yapabilirsiniz. Önemli olan dört eşit parça ayırmaktır. Ayırdıktan sonra kestiğimiz daireleri karışık bir şekilde yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra her birini numaralandırıyoruz. Daha sonra okumu hızlı bir şekilde çeviriyorum bakın. Aşağı tuttuğum için, e, bu tarafa gelmek zorunda oluyor. Turuncu, pembe, yeşil ve mavi olarak bardaklarımı iç içe koyuyorum. Hemen gösteriyorum. Turuncu, pembe, yeşil ve mavi. Bu oyunu iki kişiyle oynarsanız çok daha eğlenceli olur. Çünkü en hızlı, e, oyunumuzu gerçekleştiren kazanmış olur. Şimdi sizlere tekrardan göstermiş olacağım. Turuncu, yeşil, pembe ve mavi olarak oyunun bu şekilde devam ediyor. Herkese iyi eğlenceler. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.
Evet çocuklar, şimdi sizlere vermiş olduğumuz sayfa çalışmaları ile ilgili biraz bilgilendirmek istiyorum. yüz on altıncı sayfaya baktığımda ise sayıları birden otuza kadar çizip daha sonra istediğiniz renklerle boyayabilirsiniz. yüz on yedinci sayfada ise burada eksiltme çalışmaları mevcuttur. Hemen örnek verecek olursam sekizden dördü çıkardığında sonucum kaç olur? Evet, dört olur. O zaman sonuca göre yeşil rengine boyayabilirsin. yüz on yedinci sayfaya baktığında ise keza aynı şekilde de burada da öyle yapabilirsin. Sadece toplama ve çıkarma işlemlerini sizlere vermiştir. yüz on dokuzuncu sayfaya baktığında ise her işlem sonucunda yedi elma vardır. Ee, bir tane örnek gösterecek olursam bir elmam, daha sonra bize buraya boşluk bırakmış ve sizlerden altı tane elmanızı çizmenizi istiyor. altı ile biri topladığımızda sonucum yedi olduğu için yedi sonucunu vermiştir bizlere. yüz yirminci sayfaya baktığında ise yine aynı şekilde de burada da, e, az önce söylediğim gibi burada da yapabilirsiniz. E, bu haftalık ödevleriniz bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere.